Evvel Zaman İçerisinde programının vazgeçilmez programında vazgeçilmez tatlısı Ramazan ayının, Ramazan bayramının, her bayramın vazgeçilmez tatlısı olan baklava ve bayram sofralarının tarihini Uğur Korkmaz konuklarıyla birlikte değerlendirdi. Hep birlikte izleyelim.
Efendim merhabalar. Evvel zaman içinde ile karşınızdayız. Bayramı konuşacağız. Nerede o eski bayramlar diyeceğiz ki Osmanlı'da mutfakta neler vardı, sofralarda neler görüyorduk, günümüze kadar gelen yiyecekler, içecekler nelerdi diyeceğiz. Baklavanın tarihini anlatacağız. Diğer yandan keşkek diyeceğiz, pilav diyeceğiz, kek diyeceğiz. Hepsinin günümüzdeki yeri, geçmişteki yeri, geçmişte günümüz ilintisi diyeceğiz. Çok değerli stüdyoda iki değerli konuğum var. Bizlere bu programda gastronomist, araştırmacı, yazar Nilgün Tatlı ve Karaköy Güllüoğlu Genel Müdürü Murat Güllü eşlik ediyor. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Böyle önemli, güzide bir günde bayramda bizlere eşlik ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Bayramınızı tebrik ediyorum.
Çok teşekkürler, sizinle kutlu olsun. Allah nicelerine eriştirsin.
Bizler de tebrik ediyoruz bayramımızı. Bizi çağırdığınız için de çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olunuz. Bu vesileyle tüm İslam aleminin, tüm milletin de bayramını tebrik ediyorum. Hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Çok güzel bir program olacak. Tabii yiyeceğiz, içeceğiz, neler yiyebiliriz diyeceğiz ki aslına bakarsak biraz da son dönemde buruk bayramlar geçirdik değil mi Murat Bey? İki buçuk senedir pandeminin gölgesinde yaşadık ve birçok bayramımız da pandeminin gölgesinde gerçekleşti.
Maalesef.
Ben müsaadenizle pozitif ayrımcılık yapacağım ve Nilgün Hanım'la başlayacağım.
Estağfurullah.
Ee, ne dersiniz? Biraz geçmişe gidelim. Pandemiden de önceye gidelim.
Evet.
Geçmişteki bayramları konuşalım. Hızlıca günümüze gelelim. Çünkü masada o kadar güzel yiyecekler var ki gözüm bir yandan baklavada, bir yandan kekte, bir yandan keşkekte, bu tarafta sarma var.
Tabii. Evet.
Hangisine bakacağımı şaşırdım. Hepsinin hikayesini dinlemek isterim ama geçmişten günümüze getirirsek daha da anlamlı olacağını düşünüyorum. Önce biraz geçmişteki bayramları konuşalım istiyorum.
Tabii.
Sonra pandemi nasıl geçti diye soracağım. Ne dersiniz?
Tabii ki.
Küçükken neler yapıyordunuz, bayramlar nasıl geçiyordu sizler için?
Ee, küçükken tabii en büyük mutluluğumuz Arife günü banyomuz yapılıyordu. Annemiz bizi giydiriyordu. Ertesi günü mutlaka işte sabahleyin kalktığımız zaman bayramlıklarımız yatağın kenarında nedense olurdu. Yerde yeni ayakkabılarımız. Bunlarla birlikte sabah olunca heyecanla babamla erkek kardeşim E, namaza giderdi, bayram namazına. Annem onlar gelene kadar harika bir sofra hazırlardı. Hazırladığı sofrada hep birlikte işte büyüklerimiz, rahmetli anneannem ya da babaannem varsa birlikte oturur. Sabah kahvaltımızı keyifle yaptıktan sonra el öpme merasimleri, bayramlaşma merasimleri, işte nasıl diyeyim size harçlıklarımız derken diğer gelen konuklarımıza ikramlar ya da bizler büyüklere giderek onların el öpmesini yapardık. Onun dışında işte eğlence yerleri vardı eskiden, bilirsiniz çocuklar için oyuncak yerleri, salıncaklar, işte panayır gibi, ben küçüklüğümde hatırlıyorum, onlara giderdik ve çok dolu dolu geçerdi.
Bilmem desem kızacaksınız bana şimdi.
E tabii ki yani benim o kızımdan dört yaş küçük büyüksün, o kadar tabii bilemezsiniz yani bizim zamanımızda bunlar çok keyifliydi. Herhalde Murat da bilemeyecek, Murat Bey de bilemeyecek değil mi?
<laughs> Doğru.
Neyse artık yaşımız belli olmasın. E, topu size bırakayım.
Hiç göstermiyorsunuz artık kaçsa yaşınız, hiç sormayacağım ben.
<laughs> Teşekkür ederim. Ay tabii altmış yaşındayım bu arada.
Aa, gerçekten mi?
Tabii ki.
Gerçekten şu an şaşırdım.
<laughs> Gerçekten.
otuz sekiz kırk deseydiniz hiç yok demezdim.
Ah, ah, çok teşekkür ederim. <laughs>
Murat Bey ne dersiniz? <laughs> altmış yaşındayım dedi Nilgün Hanım. Biraz daha size doğru geldiğimizde hı hı. o bahsettiği adetlerde değişiklik oldu mu?
Evet.
Oluyorsa da ben o kadar fark ettim mi <laughs> desem bilemem. Çünkü ben mesleğim gereği baklavacılığın içinde doğdum, büyüdüm. Çocukluğumdan beri çıraklığını yaptığımız için hep bir yandan bu işin içindeydik ve hani takdir edersiniz baklavacılık bayramda normalde herkesin tatil yaptığı <laughs> zaman bizim daha çok çalıştığımız zamanlar. Aslında bütün tatiller için böyle. Milli bayramda olsa işte herkes tatil yapar, o sırada biz daha çok çalışırız. O yüzden bayram sabahı da bizim o e, üretimin en yoğun olduğu zamana denk gelir. O yüzden biz genelde bayramı üretimde e, iş arkadaşlarımızla <laughs> beraber geçirmişizdir hep. Tabii ki daha sonra benim hep bayramım ikinci, üçüncü günü daha sonraki günlere sarkar. O yüzden e, tabii ki aile ziyaretlerimizi yaparak işte özellikle geçirdik bu zamanı. Benim bir şansım, e, iki dedem aynı apartmanda otururdu ve çok yakın arkadaşlardı. Dolayısıyla hani evet çok yakın arkadaşlardı.
Bir de yakın arkadaşlardı.
O yüzden hani e, bir apartmana gittiğimizde bütün aileyi beraber görürdük. E, o çok keyifli olurdu tabii ikinci, üçüncü gün özellikle ve baklavalarla giderdik tabii.
Peki ekstra harçlık alır mıydınız yoksa baklavayla sizi geçiştirirler miydi?
E şöyle harçlıkın yeri her zaman ayrıydı. Özellikle yani dedemler hani torunlarını hiç ayırmadan işte harçlıklarını ayrı tutardı. Biz de zaten <laughs> baklavacı olduğumuz için ailede elimiz boş gitmezdik. Ki baba tarafındaki dedem zaten e, sağ olsun bizim başımızda dördüncü kuşak olarak vardı. Ve o da zaten baklavacılığın içinden gelme biriydi. O yüzden bu şey de sorun olmuyordu. Yani bizim ailede bu çok e, düzenli, regüle bir şeydi. Çünkü zaten yüzyıllardır neredeyse böyle gitmiş. O yüzden bayramlarımız bizim hep yine baklavanın içinde, baklavanın odağında olurdu.
Şu konuda da şanslısınız. Mesela ben bir ziyarete gideceğim zaman ya da ablama, kardeşime, annemlere gideceğim zaman baklava mı alsam, şöbiyet mi alsam diye arasında kalabiliyorum. Sizin herhalde öyle bir derdiniz de yok.
Bu
Dükkandan bir paket alayım ya da iki kilo alayım götüreyim diyorsunuzdur.
doğru, yüzde doksan durum için geçerli. Bir tek baklavacı dostlarımıza gidince çok sıkıntı <laughs> oluyor.
Yahu baklavacıya da baklava nasıl götüreyim diyorsunuz değil mi?
Çünkü onlara ziyarete gidince e tabii ona da baklava götüremiyoruz diye. Baklavadan da başka bir şeyimiz yok. Hani böyle bir pasta götürelim, bir şey götürelim durumumuz da yok.
Bir tek onlarda <laughs> biraz sıkıntı oluyor. Ama onun dışında evet böyle bir kolaylık yanı da var. Zaten başka bir şey de getirecek olsanız insanlar daha çok bozuluyor. Yani sen geliyorsun baklava getirmen lazımdı bize diyorlar zaten. Bir iki denedim böyle başka bir şey götürmeye, hep baklava götürüyoruz olmasın diye ama kimse beğenmedi götürdüklerimizi.
Şeyi merak ettim, şey dediniz, arkadaşlar falan hep tatil yaparken bizim hep çalışarak geçti. Özellikle bayram dönemlerinde çok yoğun oluyoruz dediniz ki hepimiz tahmin edebiliyoruz.
Evet.
Çünkü bugün bile bayramı yaşarken dün Arefe gününden ya da birkaç gün öncesinden işte anneme, teyzeme, halama gideceğim. E, hanım bir paket yap giderken götürelim ya da işte abi bir paket yap giderken e, götürelim tarzında hep planlar yapıyoruz. Hiç arkadaşlarınız e, tatil yaparken siz çalıştığınızda gocundunuz mu? Yahu baba, dede ben ne zaman tatil yapacağım ya? Ya da Ahmetlerle, Alilerle ne zaman top oynayacağım dediniz mi?
Ya bu belli bir yaşa kadar tabii ki bu ukde olarak kalıyor ama bir yerden sonra artık hayatın doğal akışı oluyor. Bir de olumlu yönünden bakmayı öğreniyorsunuz. İşte herkes dönmüş tatilden çalışıyor. Ben o zaman tatilimi yapayım. Hem işte tatil yaptığım zaman daha sakin oluyor. E zaten biz gürültünün patırtının içindeyiz. Aslında tatillerde sakinlik aradığımız için herkesin işe döndüğü zaman tatil yapabilmek de işte bu da böyle bir olumlu yanı. Artık bizim artık e, avuntu olarak belki <laughs> çıkardığımız bir yanı olarak kalıyor.
Belki de bardağın dolu tarafından bakmaya çalışıyorsunuz. Peki biraz daha yakına gelecek olursak ifade ettik, pandemi dedik, çok zorlu geçti dedik.
Evet. Çok doğru.
Ne dersiniz, pandemi sizin için nasıl geçti? Geçtiğimiz günlerden itibaren artık tamamen normalleştik. Çok şükür maskeler kalktı. Peki geçtiğimiz iki iki buçuk sene çok zor muydu?
Evet, evet.
Evinizde misafir ağırladınız mı? Bayramda çocuklarınızı ağırladınız mı? Harika şeyler hazırlamışsınız. Bu tarz şeyler hazırlayıp da kutladınız mı?
Ne demek?
Yoksa aman efendim zaten pandemi var, Covid belası var, ne gerek var, niye hazırlayayım, kimse gelmiyor tarzında da bir atalet duygusuna kavuştunuz mu?
Tabii ki, tabii ki. Bizim için de biraz zor oldu. Şöyle ki eşimin ablasını kaybettik koronadan. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Yani aile içinde tabii üzücü bir süreç geçti. Uzun bir süreç, bir sene geçti. E, dolayısıyla eve misafir almak, çağırmak zaten mümkün değildi. Bir de kızım ve eşim evde çalışmaya başladı. Home office yapınca e, biz tabii şimdi kimse gelemiyor, kimseye gidemiyoruz. Dolayısıyla evde yani böyle kısır döngü şeklinde çalışma, işte benim servis yapmam, işte yemek pişir bilmem ne. E, dolayısıyla dışarı çıkamıyorsunuz, çıksanız da çok e, koruma, korunaklı çıkmak zorundasınız. Kimseyi çağıramıyorsunuz ama tabii zaman zaman televizyon programları olduğunda tabii ona sağ, şey kurallara uygun olarak, hijyene bağlı kalarak katıldım, konuk oldum ama dediğim gibi apartmanda mesela bir şey yaptığımızda yine maskelerimizle birlikte e, hijyen kurallarına uyarak birbirimize e, Yaptığımız güzellikleri ikram ettik. Ama tabii ki çok zor bir süreçti. Yani sanki iki yıl benim için yaşanmamış gibi hissediyorum. Sanki o yaşam döngüsü, döngü mü diyeyim size, yaşam süresinde o iki yıl kaybolmuş. Yok benim için.
Benim için de sanki hep maskeli geziyormuşuz gibi bir algı oluşturdu psikolojik olarak.
Evet.
Sanki ben bununla hep yaşıyormuşum gibi bir algı oluşturdu. Çok şükür maske yasağı kalktı dedik.
Değil mi?
Ancak ben yine tedbir amaçlı bazı yerlerde takıyorum.
Evet.
Bilmiyorum, herkesin inisiyatifinde.
Bence de.
E, siz ne dersiniz? Sizin için nasıl geçti? Biz tabii ki ekonomi tarafından kanalımız gereği hep bakıyoruz. Pandemide hangi sektörler olumlu etkilendi ya da hangi sektörler olumsuz etkilendi diyoruz. E, baklava sektörü de bu dönemde nasıl etkilendi? Merak ediyorum. Tabii ki parantez içinde sizin için de bu süreç zorlu geçti mi?
Zorlu geçti muhakkak. Ee, olumlu yanlarıyla birlikte olumsuz yanları hepsi birlikte yaşadık. Ama e, belki işte kaderin bir cilvesi, işte pandeminin bu Mart aylarında etkisini göstermeye başlaması. Sonra Nisan ayı Ramazan'dı. Dolayısıyla şöyle bir şey gerçekleşti. Sokağa çıkma yasakları ilk başladığında ilk serbestite verilen sektörlerden biri tatlıcılar, baklavacılar olmuştu. Dolayısıyla biz onu da evde geçiremedik. Yani o tatil demeyelim de hani zorunlu evde kalma halini de fazla yaşayamadık. E, bu sefer şimdi mağazaya sürekli yani üretime geliyoruz. Sokaklar boş. Kötü bir hissiyat. Çünkü bizim hani Karaköy'de şehir merkezinde bir lokasyonumuz var ve hep dolu görmeye alışık olduğumuz bir yer. Dükkanı boş görmek çok psikolojik olarak zaten başlı başına yıpratan bir şey. Bir yandan iş yerindeyiz. Herkesin sağlığını korumaya çalışıyoruz, mesafeyi. E, üretim ona göre dikkatli gitmesi gerekiyor. Mağaza boşaldı ama bizi şu kurtardı aslında bu durumdan. Online satış bizim çok uzun yıllardır. Yani on beş on sekiz senedir aşağı yukarı bu sektörde, hatta bizim kendi sektörümüzde ilk yapanlardan biriyiz. Muhtemelen de ilkiz. Ee,
Ki bu dönemde e-ticarette patladı gitti.
tabii ya şöyle, bizim için yeni bir şey değildi aslında. Ve bizim altyapımız da belli bir ölçüde zaten buna hazırdı.
Hı hı.
Ama e, sektörde o kadar çok girmeyen varmış ki bu iş, herkes bir şaşırdı bizim sektörde özellikle nasıl yapacağız, ne edeceğiz. Yani mesela online satışı biz hemen hızlı bir şekilde daha da güçlendirebildik ve orada tabii talep ciddi miktarda patladı. Yolların boş olması işte biraz teslimatları kolaylaştırdı ve biz insanları hatta daha sokağa çıkma yasakları olmadan bile evlere doğru yönlendirmeye başlamıştık. Gidin evden sipariş verin, gerekirse buraya gelmeyin. Zaten online da alınabilen bir şey. O yüzden evden sipariş verin diye. Ve şimdi bizim müşterimizin çoğu geleneksel, gelip bizzat e, almak isteyen müşteriler. Onları biz yıllardır online olmasına rağmen çok alıştıramıyorduk. Pandemide herkes zorunlu <laughs> olarak bir kere online'a alıştı. E tabii onun da etkisi şimdi geçtikten sonra bile kaldı.
Çünkü oraya geldiklerinde şundan olsun, şundan olsun deyip seçerek seçmek almak daha cazip geliyor insana.
Tabii. Ben onu online deneyimde de hatta taşıdım. Yani orada bile şu an tek tek seçebiliyorlar. Çünkü ben şunu biliyorum, yani mağazaya gelen insan Online'da da aynı şekilde almak istiyor. Çünkü baklava satın alma bizim alışkanlığımız neyse online'da da o aslında. Çok farklı bir durum yok. Ben de olabildiğince onu yaşatmaya çalışıyorum. Çünkü çok uzun bir know-how'umuz var o konuda. Yani müşteri nasıl davranır, neye bakar, ne ister, ne istemez, neyi görünce sever. O yüzden onu dijital ortama aktarma fırsatımız oldu. Yani bizim için aslında böyle çok hani inişli çıkışlı, işte bir sokağa çıkma yasağı oluyor, online çok patlıyor. Sokağa çıkma yasağı kalkıyor, bu sefer dükkana insanlar akın ediyor. İşte iki bayramı neredeyse şey geçirdik. Online satış ağırlıklı olarak geçirdik. Evlere teslimat yaptık. Ama şu düsturu bozmadık. Yani dükkan üç yüz altmış beş gün açık ve o hala devam etti pandemide de.
Şunun için sordum. E, hepimizin bu dönemde alışkanlıkları değişti.
Evet.
Atalet duygusundan bahsetmiştik ki açıkçası ben bu dönemde çok kilo aldım. Evde çok fazla oturmamama rağmen. E, sizinkisi de gıda sektörü olduğu için ve birçok kişi de evden çalıştığı için siz de ifade ettiniz. Daha fazla mutfağa rahatlıkla gidip geldik. Daha fazla yedik, daha fazla içtik. Çünkü daha fazla evde vakit geçirdik. Bu yüzden de kilo aldık diyoruz. Ben olumlu etkilenmiş olabileceğinizi sektör anlamında düşünmüştüm ki siz zaten ifade ettiniz. Şimdi bir yandan da burnuma güzel kokular geliyor. Hızlıca şu yiyeceklere de girişmek istiyorum.
Tabii ki.
Hem dinlemek istiyorum hem de tatmak istiyorum.
Tabii.
Çünkü hem nerede o eski bayramlar derken bir yandan da eski bayramlarda bizim atalarımız, dedelerimiz neler yiyordu onu da çok merak ediyorum. Nilgün Hanım, ne dersiniz? Osmanlı bayramlarında mutfaklarda olmazsa olmaz olan şey neydi?
E, baklava tabii, tatlı olarak düşünecek olursak.
<laughs> Doğru.
<laughs> Tabii ki baklava, işte kadayıf, her şey yani bunun benzeri türevler, özellikle hamur işleri. E, mutlaka börekler, mutlaka yaprak sarması, dolmalar, keşkek, efendim işte çeşitli pilavlar, onun yanında börek çeşitleri, işte işte ıspanaklısı, kıymalısı, yani mevsimi neyse o anda, tabii oradaki en önemli özellik o. Çünkü mevsiminde olan ürünleri kullandıkları için her Ramazan'da hangi aya geldiyse, hangi mevsime geldiyse o tür yiyeceklerle sofralar bezenmiş. İşte yazın serinletici şerbetler, işte bu daha kolay yapılan e, sütlü tatlılar, rahatlatıcı tatlılar. Kışın daha kalorisi ağır olan, nasıl söyleyeyim size, işte şerbet şeyle hamur işi olan tatlılar. Onun dışında etler, işte börekler, yani aklıma şu an gelemiyor. O kadar güzel zenginlikte e, e, Ramazanlar kutlanmış ki. Bunlar şu an getirdiğim örnekler size Uğur Bey şey, geleneksel şu an günümüzde de e, bizim işte İç Anadolu'ya gittiğimizde de diğer bölgelere gittiğimizde tabii tabii geçmişten günümüze kadar gelebilen bu güzellikleri korumaya devam ediyoruz aslında.
Ama geçmişten günümüze gelen şeyler değil mi?
Bir yaprak sarmamız, bir böreğimiz, işte bir Mahlepli çöreğimiz, efendim işte bir kısırımız, ekmeklerimiz falan derken.
Hazır oradan başlamışken tek tek isimlerini söyler misiniz? Ne var?
Tabii tabii. Bu mesela bu bizim yine Osmanlı'nın çok güzel ekmeği biliyorsun.
Size yakın olan neydi?
İçerisinde birçok çeşit var zaten.
Birazdan detaylı değiniriz. Hepsini bir bize söyleyin.
Tabii tabii. Bir şey bu kıymalı böreğimiz, işte bu çöreğimiz mahlepli, kısırımız çörek, bayram çöreği olarak geçiyor.
Hı hı. Mahlepli dediğiniz için. Hı, bayram şu.
Biz bunu işte ben şey olarak yaptım, işte böyle poğaça şeklinde derledim. İstediğiniz gibi yuvarlak da yapabilirsiniz her şekilde. İşte kısırı zaten kolay.
Murat Bey'in gözü açıldı herhalde, bir an önce tatmak istiyor.
<laughs> Tabii tabii. Ee, işte bir o ekmeğin yanında katık denilen bu kese yoğurdundan yapılmış güzel, içerisinde çeşitli baharatların olduğu bir katığımız var.
Ekmek kese yoğurdundan mı yapıldı?
Yok yok, kese yoğurdu önde.
Ha, o önündeki, evet.
Ha, ekmek arkadaki yine bizim birkaç tane unu karıştırarak yaptım. Geçmişteki günü yad etmek.
Hı hı.
Çünkü o dönemlerde biliyorsunuz has un tabii çok güzel saray ve mutfaklarında ama halk mutfağında da kepekli unlar, işte sarı unlar, işte mısır unu ve bazı karışık unlar, çavdar, arpa derken ortaya çok güzel, e, değişik sağlıklı ürünler çıkarmışlar.
Sağlıklı dedik ama şu an için kepekli deyince aklıma şu geldi. Biz sanıyorum kepekli ekmek ya da işte kepekli şeyleri yemeyi biraz yanlış anlıyoruz. Çünkü diyet yaptığımızda e, bunları tercih ediyoruz.
Yanlış, evet.
Osmanlı'da sağlıklı yaşamak adına bunlar tüketilirdi değil mi?
Tabii ki. Kesinlikle. Çünkü neden? Ayrılmazdı. Üretilen işte undan yapılan şeyler, hani onun kepeğini ayırıp bir de unu beyazlatma gibi e, e, durumlar ortaya çıkmamış o zaman, o dönemlerde. Bunlar sonradan gelişen, işte sonradan yurt dışındaki olan akımlar da bizim ülkemizde de tabii ki dünya küçüldü, teknoloji her yere ulaşabiliyorsun online. Dolayısıyla bizim yemek kültürümüzde de bu tür şeyler girdi ama aslında doğru olan e, unun e, öğütüldüğü şekliyle kullanılması insan sağlığına son derece fayda sağlamakta.
İlk cümlenizde ilk kelimeniz o eski bayramlarda Osmanlı mutfağında ne vardı dedim.
Evet.
Baklava dediniz.
Baklava dedim. Tabii şimdi gerçekçi olmak lazım.
Baklava tarihini dinleyelim o halde değil mi?
Tatlı. Tabii tabii mutlaka.
Çünkü hemen benim bir ihtisasım biliyorsunuz, sohbet ettik tarih. Ki tarih deyince de
Doğru.
Tabii.
gözlerimin içi gülüyor.
Evet.
Ee, ne ne derim, ne diyelim yani, bakın heyecandan konuşamadım. Kaçıncı yüzyıla dayanıyor? Uzun süre baklava ile alakalı çünkü tartışmalı konular cereyan etti.
Tabii.
Yabancı ülkeler bile aman efendim baklava bizim dedi. Yunanlar bile buna sahip çıkmaya çalıştı.
Arap.
Araplar sahip çıkmaya çalıştı. Yok öyle ya ama dedik. Ne dersiniz siz bu işin ustası piri olarak bize anlatın lütfen. Geçmişe götürün, baklavanın tarihini dinleyelim sizden.
Şimdi şöyle bir durum var. Baklava çok dinamik bir tatlı. Bizi de e, yanıltan ya da işte ülkelerin böyle farklı sahiplenmesine götüren şey bu durum oluyor. Bizim şimdi bugün burada tepside duran baklavanın bugünkü halini alması aslında çok daha yeni bir şey tarihsel düzlemde baktığımızda. Yani belki yüz elli iki yüz senelik bir durum. Çünkü e, baklavanın temeli ne diye baktığımız zaman ince açılmış hamur, aslında yufka.
Baklava bundan önce yani ta, bir kere daha tatlı değil. Yani baklava evrilerek bugüne gelmiş bir tatlı. Hala da bugün bu evrimini aslında sürdürüyor bir yandan. Ee, şunu biliyoruz. Mesela Orta Asya'da Türkler e, hamuru ince açıp yufka biçiminde kullanıyorlar. Hatta bu sözlükte de var. Divan-ı Lügat-ı Türk'te on birinci yüzyılda Türkçe, İngilizce, İngilizce, e, Türkçe,
Kaşgarlı Mahmut.
Taksim
Arapça, Kaşgarlı Mahmud'un Türkçe, Arapça, Arapça, Türkçe sözlük. Orada yufka kelimesi ve oklava kelimesi aynı bugün kullandığımız anlamında var. Şimdi bu o gün onların baklava yapıyor olduğu anlamına gelmiyor. Bugünkü baklavayı yani. Ama yani baklavanın temeli olan hamuru ince açma tekniğini kullandıklarını gösteriyor. Hatta işte bir Amerikalı yemek yazarının teorisidir bu. Tam da göçebe olduğu için Türkler e, kubbeli fırınları yerleşik olmadığı için kubbeli fırınları yok. O yüzden saclar üzerinde ekmeği kalın yapma çabasının bir ürünü de olabilir baklava. Yani üst üste katları dizerekten kalın bir ekmek yapma çabasıdır diye başlamış olabilir diye böyle bir teori de var. Tabii bunu bugün hani getirmek kolay bir şey değil. Ama e, şöyle de bir durum var. Orta Asya'da ve Uzak Asya'da aslında tatlı kültürü fazla yok. Hatta e, çokça da tatlı, bugün için söylemiyorum bunu ama geçmişte evet, geçmişte hatta şöyle bir kaynaklarda şuna da rastlıyorum.
Sevmezler mi? Yok, Orta Asya için diyorum, geçmiş için.
Tatlı erkek adamın tırnak içinde yiyeceği bir şey değil. İşte tatlı sevilmez, tatlı ikram edilmez. Ee, gerçek birinin işte böyle bir erkeğin yiyeceği bir şey değildir diye bir söylem var.
Bir ayrıştırma unsuru haline gelmiş.
Aynen öyle. Şimdi tatlı e, böyle bir durumu var. Bu Moğollarda, Türklerde, işte kısmen Çin'de bu etkisi oluyor. Şimdi Türkler hareket edip işte buraya doğru, Anadolu'ya doğru geldiğinde şunu görüyoruz. Ne zaman ki İran ve Anadolu coğrafyasına geldiklerinde ve İslam'la tanıştıklarında aslında Orta Doğu'da işte burada böyle bir tatlı kültürü var.
Evet.
Şimdi zaten İslam geleneğine de bakarsanız aslında tatlının çok yeri vardır. Bizim hani bayramda, cenazede, e, herhangi bir dini törenin bir yerinde işte akideden vesaireden yani tatlandırmak ağzı çok yaygın bir şey.
Hı hı.
O yüzden aslında şunu diyebiliriz, yani Türklerin hamur açma tekniği Orta Asya'dan gelmişken Araplardan gelen bir işte e, pekmez, bal ve şeker kullanım kültürü var. Bu Anadolu'da birleşmiş ve e, bu zaten baklava coğrafyasının baktığınız zaman tam ortasıdır. Çünkü batıda Avusturya Macaristan'a kadar götürebilirsiniz bunun türevlerini, baklavanın o hamur, ince hamur açma tekniğini. Kuzeyde Kırım vardır, güneyde e, Orta Doğu, doğuda da yakın Asya. Şimdi bunun Anadolu tam ortasında duruyor hı hı. Ve hatta Evliya Çelebi'nin de şeylerinde vardır, seyahatnamelerinde. Baklavadan zaten bahseder. Ama mümin helva gibidir, işte mümin tatlı yer, mümin tatlıyı sever, Müslüman bir insan tatlı biri gibidir diye böyle söylemleri vardır. Yani baklavanın tatlanması bile aslında daha Anadolu coğrafyasına gerçekleşmiş bir şey.
Orada bir es verelim. Hemen merak ediyorum.
Tamam.
Estağfurullah.
Baklavayı sever misiniz?
Tabii ki. Sevmez olur muyum?
Olmazsa olmazlarımdan der misiniz?
Olmazsa olmazlarım. Tabii, kesinlikle çok sevdiğim bir tatlı. Tabii çok tüketmememiz gerekiyor değil mi Murat Bey?
Yani öyle bir şey
Bizim
Her şeyin, her şeyin
öyle bir şey öyle bir şey
sorunumuz o.
şöyle,
Her şey kararında.
soruyorsunuz ki Murat Bey'e.
her şeyin azı yarar, ortası yarar, e, çoğu zarar.
<laughs> Evet, kız yarar demiş atalarımız, doğru, zarar. Evet. E, tabii ki e, bir de özellikle kuru baklavanız var sizin, ben çok beğenirim onu.
Doğru.
Yurt dışına giderken özellikle oradaki dostlarımıza, kız kardeşime çok uzun dayanması açısından da.
Biraz daha uzun dayanır.
Kız kardeşiniz Dubai'deydi değil mi?
Evet, orada. E, ay estağfurullah.
Ezberlemişim artık.
Buradan selam söylüyorum. Bayramın kutlu olsun güzel kardeşim. <laughs> Çünkü orada izliyorlar sizi gerçekten.
Duyuyor sizi. Sağ olsunlar.
E, o yüzden de çok mutluyum. E, dolayısıyla e, o keyfi yaşıyorlar. Her ne kadar orada yapılmış olsa da bizim tabii ki usulümüze göre olmadığı için çok fazla.
Tabii.
Biliyorsun onların içerisinde biraz portakal da karıştırıyorlar. Portakal e, kabuğu da var Arap ülkelerinde yani
Biraz
Öyle mi?
tabii.
daha krokan gibi yiyorlar. Daha kuru.
He, krokan gibi daha kuru. Onun tadını siz ev, bizim kendi baklavamız gibi bulamıyoruz. O lezzeti mutlaka arıyoruz. Yani damak zevki, tadı farklılaşım gösteriyor ne de olsa. E tabii ama biz aldık galiba iki bin on üçte değil mi? E, şeyimizi, tescilimizi aldık.
Tescilli Gaziantep baklavası olarak A B'de alındı.
Aldık çünkü. Tabii onda tabii estağfurullah tabii görevimiz araştırmak aynı zamanda.
Harikasınız. Hiçbir şey kaçmıyor sizden.
E, dolayısıyla e, baklava bizim için vazgeçilmezimiz dediğimiz gibi yani. Ve bunu her zaman bütün dünya ülkelerine mutlaka bayrağımızı taşımamız gerekir diye düşünüyorum. Yani özellikle bu baklava ile ilgili sadece bir üniversitenin açılması gerekir bence. Her zaman söylediğim gibi Osmanlı yemekleri içinde bir üniversitemizin olması gerekir. Tıpkı Fransa'daki Cordon Bleu okulları gibi biliyorsunuz oradaki evet. büyük yerler gibi. Bizim buna mutlaka eğilmemiz gerekiyor. Bunlar da size düşüyor. Sizin gibi değerli, e, bu ülkemize hizmet eden değerli e, Güllüoğlu mesela. Özellikle babanıza da çok selam buradan. Nadir Bey'i de çok iyi tanırım. Bu şevkle yapılırsa, bu üniversiteler açılırsa zaten bizim ülkemizdeki bu tat bütün dünya ülkelerine gidecek. Çünkü diğer çocuklar diğer üniversitelerde bir araya gelecek ve bizim bu kültürümüzü yerinde öğrenecekler. O zaman değeri daha da farklılaşacak diye düşünüyorum.
Biz eğitim misyonumuza başladık aslında bir yerde.
Kesinlikle.
Çok önemli.
Biz şu an profesyonel şeflerle programlarımız var. Ve bu bizim istihdamımız için değil, tam da sizin bahsettiğiniz konu.
Çok önemli. Tabii.
Yani yurt dışına bu şefler çıktığı zaman Türkiye'den bir hamur açma tekniğini, yani bundan baklava yapmaları da şart değil ama hamuru ince açma tekniğini
Tabii ki. Kesinlikle. Tabii.
Bu bir sanat değil
Öyle.
öğrenip bunu, bu tabii bir
mi?
Kesinlikle sanat.
teknik. Aslında bu bir teknik.
Teknik. Evet.
Hamuru ince açmak ve bu çok bize ait bir şey. E bunu şimdi yurt dışına çıktığı zaman bu çocuklar, orada çalıştıkları da zaman, yani belki ona karidese saracak, belki tahinli başka bir şey yapacak.
Tabii. Tabii.
Tatlı yapması bile şart değil. Ama bu tekniği öğrenip yurt dışına çıktığı zaman da diyelim ki Michelin yıldızı bir restoranda çalışıyor.
Ya da bir dediğiniz gibi.
E, Türkiye'den ne getirdim buraya, ne gösterebilirsin dediklerinde bu tam da bize ait, güzel üzerine geliştirilebilecek, bizim de ufkumuzu açabilecek şey.
Tabii.
O yüzden hani o eğitim programlarımızı biz buna göre şekillendiriyoruz. Çünkü bu Türk gastronomisi için bir şey. Yani bizim yoksa baklavayı biz zaten burada kendimiz yapıyoruz. Ama o şeflerin orada buradan öğrenip gitmesi bunu bizim için daha önemli.
Kısa bir ara verelim, saat başına devam edeceğiz.